Merhaba dostlar. Bugün dokuz Kasım iki bin yirmi dört. dört beş tane kovanım vardı. Kış için yeterli stoğu olmadığını düşünüyordum. Geçen hafta şerbet verdim. Hafta içi il, için, il dışındaydım. Öyle düşündüğüm bir kovana beraber bakalım. Hem de stok durumunu kontrol etmiş olalım. Şimdi iki, dört, altı çerçeve bir arıymış. Bir tarafına strafor koymuşum. Öbür tarafında da boş bir tane şey var. Bir çerçeve var. Benim arıların bulunduğu yer oldukça eğimli bir yer. Bu kovan tam bal zamanında iyi gelişen kovanlardan bir tanesiydi. Bu kovanların önünden arkasından büyükbaş küçükbaş hayvanlar gelip geçiyor. Onlar mı devirdi bilmiyorum. Geldiğimde kovan aşağıdaydı. Yağmalanmamıştı. Bal gelmeye başlamıştı. Katı vermiştim. Aldım geldim kovanları, çerçeveleri koydum. Hiçbir problem yok gibiydi. O anda anarı kontrol yapamadım. İki gün sonra açıp kontrol ettim anar memesi var mı diye. Anar memesi de görmedim. Ama o dönemde anarısı ya sakatlanmıştı, ölmüş. Ben bunu geç fark ettim. Baktım işten geçmiş. Yeni arı e, bal mevsimini kaçırdı katta olmasına rağmen. Sonrasında yeni ana çıkarmıştı. Yine o bal mevsiminde, bal döneminde ben farklı işlerle uğraşırken bu yalancıya kaçmış. Sonradan bir tane F bir verdim. Kabul etti. Şu anda kovanda F bir var. Hepsine, yani dokuz çıtalı arıya da bir şerbetlik dolduruyorum. Bunlara da bir şerbetlik dolduruyorum. Nasıl oluyor bilmiyorum. dokuz çıtalı kovanda arı, bal koyacak yer kalmamış. Böyle birkaç tane arı kış stoğu için bana göre yeterli gelmedi. Herhalde bir ya da iki defa ondan sonra şerbet verdim. Şimdi duruma bir beraber bakmış olalım. Şimdi dostlar, benim için arılığın, arıcılığın en önemli zamanı bitti. Arıcılıkta başarılı olmak isteniyorsa kışa ne kadar güçlü arılarla girilirse, mevcut o kadar iyi ise baharda da bal mevsimi ona göre o gibi çok güzel geçiyor. Benim kışa çok güçlü giren kolonilerim bana her zaman daha çok bal veriyor. Bizim arıcılarımız şeyden korkuyorlar. Oğul mevsiminde arıların oğula gitmesinden korkuyorlar. Ya artık öyle arıcı olmalıyız ki hani dala çıkarsa e, oğula alırım, çıkmazsa devam eder bal alırım. Böyle bir zihniyet olmamalı.
Arılarımızı oğula meyilli olmayan arılardan üretmeliyiz. Bunun için gerekli önlemler almalıyız. Aziz Allah öyle ezan okunuyor. Ee, ve oğul zamanında her hafta altı ya da yedi günde ana arı için oğul memesi var mı yok mu onun kontrolünü yapmalıyız. YouTube'da Türkçe'ye de çevrilmiş Doktor Living diye Almanyalı bir, e, kendisi aynı zamanda akademisyenmiş. Kendisine ait kovan ölçüleri ve kendisine ait hatlar olan bir kişinin e, videoları var. E, mantığı da kolay arıcılık. Yani arıcılığı en kolay nasıl yaparız diye. O adamın videolarını izledim. Ya adam arka arkaya dört beş hafta oğul kontrolü yapıyor. Ya e, oğula meyilli arılarının olmamasına rağmen. Ya bu arıdır. Doğasında çoğalma içgüdüsü oğul vererek. Az ya da çok bunlar da oğul meyili olacak. Biz güçlü arılarla çalışmalıyız. Sonbaharda çok güçlü kadrolarla kışa girmeliyiz. Ve o bal mevsiminde de ona göre daha güzel bal alabileceğimizi bilmeliyiz. Şimdi işte en önemli zaman dediğim zaman bu zamandı. Bu zamana kadar kolonilerimizi sağlıklı bir şekilde getirdiysek, kışa kalabalık nüfuslarla girdiysek Allah bal verir inşallah. Verdiğinde çok güzel ballar alacağız. Ama şükürler olsun Allah hiçbir zaman tamamen kesin, yani hiçbir şey verme, vermemezlik olmuyor. Rabbim veriyor. Az ya da çok bal oluyor. Güçlü koloni az olduğunda da bal getiriyor. Zayıf koloni e, hiç bal getirmediği dönemlerde güçlü kolonilerden bal alınabiliyor. Yani güçlü koloniler her halükarda masrafını çıkardığı gibi arıcıya da katkı sağlıyor. Bu nedenle güçlü koloni çok çok önemli. Şimdi bu arıya beraber bakalım. Körüğüm yoktu. Benim verdiğim şerbet var. Çok ağır değil. Sebebi de arı mevcudu bu çerçeveyi dolduracak kadar olmadığından dolayı bence iç kısımlara balını çekti. Bu çerçeveye bakalım. Ha, güzel. Ağırlığı gayet iyi. Oo. Ben o zaman neden beğenmedim bilmiyorum ama ben verdikten sonra mı yaptı? Böyle sırlı ballar olduktan sonra bu tarafı da açık balmış. Sonradan getirdiği olabilir. En az iki kilogram var.
Şimdi hafta başında bir arı ürünleri satan yerde sohbet ediyorum. Oradaki kişi diyor ki iki bin yirmi dört yılı bal açısından iyi değildi. Evet. Ama diyor keki düzgün kullananlar bu yıl bal alabildi. Nasıl oluyor dedim. Bal mevsiminde kek veren insanlar balı yedirmemişler ve güzel bal almışlar. Evet, burada da güzel bal, e, bal varmış. Demek ki ben verdikten sonra bu arı hem stoğunu tamamlamış hem de çok güzel üzerini sırlamış. Karniyol F bir arılar. Şimdi bazı arıcı arkadaşlar arıya bu dönemde fazladan sıvı yaptırdığı stok gözünde büyüyebiliyor. Masrafı çok gelebiliyor. Dostlar şunu söyleyeyim. Bu zamanda çok stok varsa baharda az verirsiniz. Bu arı yine e, aynı balı tüketir. Yani siz çok veriyorsunuz diye çok tüketmez. E, sizin hiçbir kaybınız olmaz. Yeter ki kışın hiçbir koloniniz açlıktan ölmesin. Bakın altmış yetmiş tane koloniye aynı şerbeti veriyorum. Bazıları stoğu dolduruyor. İçeride yavru yapacak yer kalmıyor neredeyse. Bazılarında balı kalmıyor. Yani kışın arıların ne kadar bal tükettiğini tam anlayamıyoruz, bilemiyoruz. Yağmalatıyor mu diye düşünüyorum ya arının cinsinden dolayı, o varyasyondan dolayı daha başka fazla bal tüketiyor. Onu bilemiyoruz. İşte böyle dönemlerde biraz daha fazla yapmak daha iyi olacaktır. Buna bakmıştık herhalde. Bakarsak bunda da güzel bal var. Şimdi şerbet vermeye geldim ben buna. Bir defa daha şerbet vereceğim. Artık bitireceğim. Bunun gibi üç ya da dört tane daha vardı. Bir tanesi aşağıda. Ona vermedim. Evet. Besleme işi bitmiş. Bütün bunlara rağmen kışın arının yiyeceği kaldı mı kalmadı mı diye endişe ediyor muyum? E, ediyoruz tabii ki. Hiçbir kolonimizin açlıktan dolayı sönmesini istemiyoruz. Ha, bundan sonra ne yapacağım? Hiçbir kolonimi artık besleme, her ne olursa olsun, kek olsun, fondon olsun, hiçbir şey yapmayacağım. Allah izin verince ne zamana kadar? İlk kontrole, o da polen gelmeye başladığında baş-, yaparım, o havanın iyi olduğu bir dönemde. Genelde Şubat ayı yapıyorum onu. Şubat ayına kadar Hiç beslemeden, bir şey yapmadan artık kolonilerim kışa hazırlamış oldum. Koloniler kışa hazır. Bundan sonra bir şey yapmayı düşünmüyorum. E şimdi sosyal medyada göreceğiz. Arıcılarımızın hepsi bu şekilde kolonilerini kışa hazırlayamamıştır. E onlar ne yapacak? Şimdi arı sağlıklıysa bu dönemde şerbeti verseniz iki saat sonra geldiğinizde böyle güçlü bir arı, bu şerbeti dolduracağım. üç saat sonra geldiğimde bitmek üzere olacak. Sağlıklıysa şerbetini çok rahat alır. Kasım ayında daha havalar iyi. Ee, ara ara arılarıma baktım. Arılar kış salkımına moduna girmiş. Bu arı da öyle. Görüyorsunuz ne havalanıyor ne şey yapıyor. Ön tarafa doğru, e, balın olmadığı tarafa doğru toplanmış. Artık kış modunda. Hava sıcak olmasına rağmen böyle. Arı giriş çıkışı çok az. Ama buna rağmen arılarınızı besleyebilirsiniz. Benim arım şerbetlikte ölüyor. Üzerine koyu şekilde poşette verebilirsiniz. Daha başka ne olabilir? Bu dönemde, bu dönemde iç bölgeler için söylüyorum. Polenli kek vermeyin. Muhsin Hoca diyordu ki kış mevsiminde polen yiyen arılar bağırsakları dolar, boşaltmak zorunda kalır. Soğuk havalarda da çıkmak zorunda kalabilir. O nedenle arılarımızın bundan sonra polen yemesini istemiyoruz. Bal ya da şeker, şeker yediğinde e, geriye kalan dışkı olarak çok az kalıyor. O da arı, arı bunu çok rahat tolere edebiliyor. Polenli kek değil, kek ya da fondon kek veriniz arılarınıza. Hani bu arıda değil de e, arılarda çok az iki kilo üç kilo bal olmuş olsaydı üç kilo fondon keki böyle beş çerçeveli bir araya, altı çerçeveli bir araya yatırın. Allah'ın izniyle, Allah'ın izniyle yine koloni kaybınız olmaz. Uygun zamanlarda üstten gelir kekini kontrol edebilirsiniz. Bunu bütün şunları söylüyorum dostlar. Ee, şu andaki kekin fiyatını bilmiyorum ama altmış lira olabilir. üç tane koysanız yüz seksen lira. iki yüz liraya böyle bir arıyı açlıktan kurtarabilirsiniz. Bu altı çerçeve arı Nisan'ın onu gibi kat ister. on çerçeve olur. E, on çerçeve arı bu zamanki fiyatıyla üç bin lira. Yani bu arı bir tane arı fiyatına on beş tane arının kışlık yiyeceğini tamamlayabilirsiniz. E, ihmal etmeyin. Bunların her birisi size Allah'ın izniyle yarın geri olumlu olarak dönecektir. Kayıpsız bir kış diliyorum. Selametle kalın. Kendinize iyi bakın.